Şimdi kırılma kavramından sonra da yine kırılma kavramını da içinde barındırıyor tabi. Prizmalar kavramı var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Şimdi prizmalara biz tam yansımalı prizmalar da diyebiliyoruz. Şöyle ki, şimdi prizmalar camdan meydana geliyor arkadaşlar. Camdan havaya geçişte de sınır açımız 42 derece. Yani 42 dereceden daha büyük bir açıyla gönderdiğimiz ışınlar tam yansıma yaparak düzeneğin içerisinde hareket ediyor. Ama 42'den küçük 41 dereceyle ya da 41-99 dereceyle gönderdiğimiz ışınlar kırılarak sistemi terk ediyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere iki tane ışın göndermişiz şu şekilde bu prizmanın üzerine. Prizmaya nasıl giriliyor, nasıl sistemi terk ediliyor onun üzerinde konuşacağız. Şimdi bu ışın geldi. 90 derecelik bir açıyla geldiği için hiç kırılmadan içeriye girmek zorunda. Çünkü 90 dereceyle gelmiş. Dikkat edin. Burada hemen yüzeyin normalini çiziyorsunuz arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Yüzeyin normalini çizdik. Burası 45 derece ise bakın burası da 45 derecedir. Bu dik bir üçgen arkadaşlar. Burası 45. O zaman buraya ne kalıyor? 45 derece. Şimdi 45 derece 42 dereceden nasıl bir olay? Büyük bir olay değil mi? O zaman tam yansıma yaptıracağız. Tam yansımada kural ne? 45 dereceyle tekrar yansıtacağız. O zaman burayı 45 dereceyle yansıtırsak bu ışın buraya gelecek. Bura 45 ise o zaman şurada 45 oluyor. O halde burası dik. Dik olarak sistemi ne yaptı? Terk etti. İşte bir ışının izlediği yol şekildeki gibidir diyoruz. Benzer mantıkla şu ışını da aynı şekilde yollarsak bu da aynı mantık, sistemi bu şekilde ne yapıyor? Terk ediyor diyebiliriz. Bunu söyledikten sonra ışın bu taraftan değil de şu taraftan da geliyor olabilir. Şimdi bunun mantığına bakalım arkadaşlar. Geldi, çarptı değil mi? Buraya çarptıktan sonra ne yapıyorsunuz hemen arkadaşım? Açısına bir bakıyorsunuz. Kaç dereceyle gelmiş. Şimdi bura 90, bura 45, burası dik dedik. Burada 45, o zaman bura 45, burada 45. Tam yansıma yaptıracağız mı bunu? Yaptıralım. Tam yansıma yaptı. Şimdi 45 derecelik açıyla buraya geldi. Dikkat. Burası 45 derece, burası 45 derece, burası 45. Yüzeyin normalini çizdik. 45. O zaman yine tam yansıma yaptıracağız. Yaptırdık. Bura 45 derece olacağı için burada dik olmak zorunda. O zaman sistemi ne yaptı? Aha da böyle terk edip gitti. Dikkat ediyoruz bak bu tipteki sorulara, yansımalara dikkat ediyoruz. Böyle bu eğlence gibi, oyun gibi bir olay aslında. Çevirdik. Sistemi bu şekilde terk etti diyoruz. Gördünüz mü bak ikinci ışın da böyle gitti.
Mantığı bu. Şimdi bunun üzerinde biraz soru çözümlemesi yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Diyor ki 2002 yılında çıkmış bir soru. Bu tam yansımalı ışık prizmasından gelen I ışık ışını şekil 1'deki yolu izliyor. Demek ki bakın burası alfa, burası alfa ise bunlar zaten 45 derecedir arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Demek ki bunun sınır açısı 45 dereceden küçük. Değil mi? 44 derece de olabilir. Sorun değil. Aşağıdaki yollardan hangilerini izleyemez diyor. Bu yollardan hangilerini izleyemez diyor. Bakıyoruz şimdi. 90 derece olduğu için arkadaşlar şimdi gelmiş tam yansıma yapmış. Alfa olabilir. Tekrar tam yansıma yapmış. Az önce şu yukarıda çizdiğim şu olaya çok benziyor. 45 derecelik bir açıda bu mümkün olur. Bu yüzeye bakıyoruz şimdi. Dikkat edin, bu açıyla gelmiş, böyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşmış. Yoğun bir yere girerken normalden uzaklaşma diye bir şey kesinlikle ve kesinlikle yok. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi yüzeyin normalini çizdik. Bakınız burası 90 eksi alfadır değil mi? 90 eksi alfa ile girdi. Böyle gidecekken normale yaklaştı. Tekrar burada ne yaptı? Tam yansıma yaptı. Aslında bir paralel kayma gibi bir şey oldu. Bak tam yansımadan sonra yüzeyden nasıl girmişti bu? Dik 90 derece girmediği için açılı girdi ve aynı açıyla sistemi terk etti. Bu da olur diyoruz. Sadece şekil 2 olmaz diyoruz. Yani L olayı olmaz diyoruz arkadaşlar. Tamam. Böyle bir şey yok. Şimdi 2000 yılında çıkmış bir soruya bakıyoruz. Diyor ki bir sıvı içerisinde X ve Y prizmaları birbirine yapışıktır. Tamam. X prizmasına gelen I ışını şekildeki yolu izliyor. X prizmasından sıvının ışığı kırma indisleri bunların arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi dik 90 gelince ne yapıyorduk arkadaşlar? Hiçbir şey yapamıyorduk. Yorum yapamıyorduk bak. Burada da aynı şekilde gelmiş. X ile Y arasında da aynı şekilde gelmiş. Ama X şu şekilde geldikten sonra tam yansıma yapmış burada. Burada da sınır açısını teğet geçmiş dikkat ederseniz. O zaman Y ile sıvı, X ile sıvı arasında ilişki kurabiliriz rahatlıkla. X o zaman sıvıdan nedir arkadaşlar? Büyüktür. Çünkü tam yansıma yapıyor. Nx büyüktür. N sıvı dedik. NY de N sıvıdan büyüktür arkadaşlar. Çünkü teğet bir şekilde geçmiş gördüğünüz gibi. NY büyüktür. N sıvı dedik. Nx mi büyük, Ny mi büyük dersek tam yansımalarına bakıyoruz sadece. Burada tam yansıma yapmış dikkat ederseniz bu prizma içerisinde. Burada da yüzeyi teğet geçmiş. O zaman tam yansıma yaptığı kısım daha büyük olmak zorunda. O zaman Nx NY'den büyük çıkacaktır. Çünkü burada tam yansıma yapıyor. Burada yüzeyi teğet geçiyor. O da büyüktür.
Şimdi diyor ki şekildeki P bölgesiyoruz.
NS'dir. Bölgesinde iki tane diyor tam yansımalı prizma var. Prizmalardan gönderilen KL ışınları sistemden K üssü ve L üssü olarak bak. K, K üssü olarak gitmiş. L de L üssü olarak gitmiş. Bunlardan hangisinin, yani içerideki prizmaların konumu nasıldır diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şu K ışını gelse şu prizmaya girse şöyle yansıdıktan sonra böyle gitme ihtimali var.
Peki L'ye bakıyoruz. L'ye geldi değil mi arkadaşım? Şimdi şu yüzeyin normalini çiziyorum. Böyle gitmesi gerekirken böyle, böyle ve bu da böyle gitti. Bak dikkat et. Bunun olma ihtimali yok. Çünkü L'yi bizim geri ters çevirmemiz gerekiyor. Tamam. K ışını geldi, içeri girdi, normale yaklaştı, tam yansıma yaptı, dışarı çıktı. Bak bunları soru çözdükçe öğreneceksiniz. L ışını geldi, dik 90 derece geldiği için çarptı, tam yansımaya uğradı, tekrar tam yansımaya uğradı ve sistemi terk etti. Bak L, L üssü gibi gitti, K, K üssü gibi gitti. Sorunun söylediği şeye ulaştı. O zaman B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Peki C seçeneği gibi olduğunu düşünürsek nasıl olacak? K geldi, girdi, tam yansıma yaptı, dik çıktı, 90 derece diğerine girdi, tam yansıma yaptı, K'dan çıktı. Bak bu da böyle çıkar. Tamam. Bunlara dikkat. Şuna bakalım mesela nasıl yansıma yaptığını söylemek adına söylüyorum ben şu an. Girdi. 90 geldiği için şu şekilde. Şimdi yüzeyin 90 olmadığı için yüzeye teğet çiziyoruz. Böyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaştırıyoruz. Tamam arkadaşlar bak. Normal şartlar altında şu şekilde gidecekti bu. Bu yüzeyin diki şöyle olduğuna göre normalden uzaklaştıracağız. Bak bu böyle gider. Tamam. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada şimdi bu şekilde geldikten sonra tam yansıma da yapma ihtimali var. Eğer sınır açısıyla gelmişse tam yansıma yaparak şöyle de gidebilir. Hiçbir problem yok. Yani bu ışın böyle gelip şöyle de gidebilir. Tam yansıma yapma ihtimali de var. Yani onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dedikten sonra yandaki soruya bakalım. O merkezli küresel cama 1, 2, 3'teki gibi gönderilen ışınlar aşağı izlediği yollar verilmiştir. Hangileri kesinlikle yanlış çizilmiştir diyor. Şimdi detaylandırıyoruz. Bir kere şuraya yüzeyin normali değil mi? Normal doğrultusunda gidebilmesi için bu ışının ne yapması lazım? Normal dik gelmesi lazım. Yani bu ışın böyle gelip normal üstünden gidemez ki. Bu yüzeyin normali. Bunun için sadece kendi üzerinden gelmesi gerekiyor. Normal üzerinden. Bu ışın böyle gidecekken ancak böyle gidip böyle çıkabilir yani. Bu ışın kesinlikle yanlış çizilmiş. Şimdi şu ışına bakıyoruz. 90 derece gelmiş. Çok güzel. Bu doğrultuda gitmesi gerekiyordu. Yüzeyin normali çizilmiş. Bakınız soru üzerinde yüzeyin normali çizilmiş. Ve normalden uzaklaşarak gitmiş. Camdan havaya girmiş arkadaşlar. Ve normalden uzaklaşması gayet normal. Yani çok doğru çizilmiş. Şuna bakıyoruz. Gelmiş. Bakın yüzeyin normali bu değil mi? Bu doğrultuda gidecekken normale yaklaşmayacak mıyız? Peki normal doğrultusunda gidebilme ihtimalimiz var mı? Yani şu ışın diyelim bura bir yüzey. Şöyle bir ışın gönderdik. Bu da yüzeyin normali. Şöyle bir kırılma hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Ancak bunun çok çok yakınına 1 derece, 0,1 derece o kadar yakınlaşılabilir. Yani normal şartlar altında normal üzerinden gidilme diye bir şey yok. Bak bu ışın kırıldıktan sonra normal olmuş.
Diyor ki
Böyle bir şey yok. Tek renkli I ışını prizmaya şekildeki gibi geldiğinde verilen yolu izliyor. Aynı I ışını prizmaya şekil 2'deki gibi gelirse hangi yolu izler? Peki.
Bu ne ile gitmiş arkadaşlar? Yüzeyi teğet geçmiş. Dikkat ediyor musunuz? Teğet geçmesinin tek şartı neydi? Sınır açısı. O zaman şu yüzeyin normalini çizdik. Burası 55'ti. Şurası 35. O zaman şu açıya kaç kalıyor? 55. Demek ki bizim elemanın sınır açısı kaçmış? 55 derece. Tamam. 55'ten büyükle gelirse ne diyoruz? Tam yansıma yapacağım. Küçük gelirse dışarı çıkacağım. Tamam mı? Kuralları öğrendik artık. Burası neymiş o zaman arkadaşlar? 55 derece. Peki. Işınımız geldi. Şu yüzeyin normalini bir kere çizdik. Bunlar en önemli kavram. Bak şu normali çizmeden soruyu çözmeyin lütfen. Rica ediyoruz sizden. Kaç derece? 35 derece. Şurası kaç derece? 55 derece. Şuraya kaç derece ile gelmiş demek ki bu ışının gelme açısı kaç derece arkadaşlar? 35 derece, değil mi? 35 gördüğünüz gibi 55'ten küçük. Yani sınır açısından küçük bir açıyla gelmiş. Demek ki dışarı çıkacağız. Bu ışın normalde bu doğrultuyu izleyecekti değil mi? 4 yolunu izleyecekti. Hiç ortamlar arası fark olmasaydı. Fakat ortamlar arası fark olduğu için ve dikkat edin bu bir prizma olduğu için hava ortamına girdiğinden dolayı normalden uzaklaşacak. İki yolunu zaten izleyemeyeceği için 55 derece şart onun için 3 yolunu izleyecek diyoruz. Tamam. Şimdi geldik buna. Arkadaşlar. Burada da bir açı verilmiş dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi bu açıya göre bu soruyu çözümleyelim. Diyor ki kırıcılık indisleri diyor. NX, NY, NZ olan ortamların içine konan Y prizmasının kırıcılık indisi NY'dir. S ışını ortamlarda şekildeki yolu izliyor falan. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş arkadaşlar. Şimdi biz burada dikkat ederseniz hızını tespit edeceğiz. Tamam. Hızını tespit etmek için kırılma indislerini de bulmanız gerekiyor. Şimdi baktık. Bu işin burada bir kere Y ortamından S ortamına tam yansıma yapmamış mı? Yapmış değil mi? Y ortamından X ortamına pardon. O zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? Y bir kere büyüktür X'tir diyoruz. Y X'ten bir kere her halükarda büyük olacak. Peki Y, Z dikkat ederseniz dışarı çıkmış. Şimdi şu açıya da bir bakalım tabii bu esnada. Burası 90 olduğu için burası 50. Burası da 50 dikkat ederseniz. Arkadaşlar arkadaki açılar da birbirine eşitti. O zaman burası 40 oluyor. Şurası 50. Burası üçgende 40 oluyor şu üçgende. Şu açıya da kaç derece kalıyor? 50 derece kalıyor. 50 derece de sınır açısından büyük gelmiş ve arka tarafa geçmiş dikkat ederseniz arkadaşlar. Tamam. O zaman burada ne diyoruz biz arkadaşlar? Dışarı çıktığından dolayı YZ'den bak şöyle gidecekti. Normalden uzaklaşmış. YZ'den büyük. X mi büyük, Z mi büyük dersek arkadaşlar Z'nin daha büyük olduğu görülüyor. O zaman Y büyük, Z büyük, X'tir diyoruz. O da açıdan kaynaklanıyor.
Buradaki kuralımız nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz buradaki kuralımız bunlar kırılma indisleri. Bize neyi soruyor? Hızları soruyor. O zaman hızları bunun tam tersidir diyoruz arkadaşlar. En büyük kimdir? X'tir. Vx, Vz ortada. En küçük de Vy'dir diyoruz. Çünkü ışın en çok yoğun olan ortamda en yavaş gidecektir. Bunu da söylemiş olalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. M, N, M1 ve N2 saydam ortamlarına şekildeki gibi yerleştiren prizmalara gönderilen aynı renkli X ve Y ışınları şekildeki yolu izlediğine göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir demiş. Baktık. Şimdi şu sorudayız arkadaşlar. Diyor ki kırılma indisi N olan özdeş prizmalar kırıcılıkları X, N <clears throat> Kırılma indisi N olan özdeş prizmalar kırıcılıkları N1 ve N2 olan saydam ortamlarına şekildeki gibi yerleştirdikten sonra prizmalara gönderilen aynı renkli X ve Y ışınları şekildeki yolu izlediğine göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi geçtiğimiz derslerde biz ne demiştik arkadaşlar? Sınır açısı büyük olan dedik, büyüktür demiştik. O ortam aynı ortamdan gidiyorsa ama dikkat. Şimdi şunun gelme açısını bir kontrol edelim. Bunlar sınır açısıyla gelmiş demek ki. Alfa ile beta'nın toplamı şekilde görüleceği üzere 90. O zaman buraya ne düşüyor? Alfa. Bunun sınır açısı neymiş arkadaşlar? Beta. Bunu bulduk. Bu ortamınki. Şu ortamınkine bakıyoruz şimdi. Bura alfa ise ve burası dik olduğuna göre burası beta arkadaşlar. Demek ki bunun sınır açısı da neymiş? Alfa. Beta alfadan büyük olduğuna göre arkadaşlar N1 N2'den her halükarda büyüktür. Tamam mı? Bak bunu unutmayın. N1 N2'den her halükarda büyüktür. Şuraya yazayım. N1 büyüktür N2. Çünkü beta alfadan büyük. Bak bunun sınır açısı beta, bunun sınır açısı alfa. Aynı ortamda kimin sınır açısı daha fazlaysa ortam daha büyüktür dedik. Ortadaki ortamda N ortamıymış arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Şekilde gibi ortamlar. Şimdi en büyük ortamda hangi ortam? Şu bulunduğu ortam değil mi? İçerideki şu beyaz ortamda en yoğun ortamdır. Çünkü orada ışın sınır açısıyla hareket ediyor. Oranın kırıcılık indisine ne demişiz arkadaşlar? N. O zaman en büyük de N'dir diyoruz. Bu ortam. İçerideki ortam.
Şimdi şöyle bir soru. Buna benzer tipte bir örnek yapmıştık arkadaşlar. Şimdi yine benzer bir örnekle karşı karşıyayız. Bunu da şöyle yapıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi mantığımız şu. Ne demiştik? D üssü eşittir D çarpı göz bölü gözün bulunduğu ortamın yoğunluğu ve cismin bulunduğu ortamın yoğunluğu demiştik. Benzer mantıkla şimdi yazıyoruz. D üssü dediğimiz bunu ne kadarlık bir derinlikte gördüğümüz. Kaç birim arkadaşlar burası? 2 eşittir. Toplam derinliğimiz ne kadar? Dikkat. Toplam derinliğe bakıyoruz. 4 çarpı. Gözün bulunduğu ortam havada. Kırılma indisi 1 bölü. Cismin bulunduğu ortam bak K'dayken K üssü gibi görünmüştü. X sıvısında. O zaman X'in yoğunluğu Nx. Evet. Buradan Nx'i yazabiliriz arkadaşlar. Nx ne çıkar buradan? Nx'i buraya 2'yi de paydaya atarsak 4 bölü 2'den 2 çıkar değil mi? Nx'i bulduk. Budur. Bu 2. Bölü diyeceğiz şimdi. Ny için yapıyoruz aynı işlemi. Kaç birim mesafede görüyorsa arkadaşlar L'yi normalde 5 birimken 3 birimde görüyor. O zaman burası 3 eşittir 5 çarpı. Hangi ortamdayız? 1 bölü NL ortamı, NY sıvısı dediği için NY diyoruz. NY'yi buraya, bunu da bu tarafa attığımız zaman NY ne çıkıyor arkadaşlar? 5 bölü 3 bak. NY'yi 3'ün yerine at. 3'ü de NY'nin yerine at. 5 bölü 3. Bunu da buraya koyduk. Nx bölü NY'yi soruyordu. 2 bölü 1 çarpı 3 bölü 5. Alttakini ters çevirdik. 6 bölü 5'tir diyoruz. Bu tipteki sorularda böyle çözülüyor.